Sehl İbni Sa'd radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, günün birinde Fatima'nın evine gelmişti, fakat Ali'yi evde bulamamıştı. Kızı Fatima'ya, "Amcanın oğlu Ali nerede?" buyurdu. Fatima, "Benim ile onun arasında bir şey oldu. Bana öfkelenip çıkıp gitti. Öğle uykusunu yanında uyumadı," dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bir adama, "Hele bir bak bakalım, Ali nerede?" buyurdu. Bunun üzerine adam bakıp geldi ve, "Ey Allah'ın Resulü, o, mescitte yatmaktadır," dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali'nin yanına gitti. O, uzanmış yatıyordu. Ridası yanından sıyrılmış, vücudu toprağa bulanmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Ebu Turab kalk! Ey Ebu Turab kalk!" diyerek Ali'nin bedeninden toprağı silmeye başladı. Bu hadis, Peygamber Efendimizin damadı ve amcasının oğlu olan Ali Efendimiz ile arasındaki sevgi ve samimiyeti gösterir. Fatima annemiz ile yaşadığı küçük bir kırgınlık sonrası mescitte istirahate çekilen Ali Efendimiz'i, Peygamber Efendimiz bulmuş ve ona sevgi dolu bir hitapla Ebu Turab, yani toprak babası, lakabını vermiştir. Bu olay, aile içi anlaşmazlıkların tabii olduğunu, ancak bunların kalıcı bir problem haline getirilmemesi gerektiğini de öğretir. Peygamber Efendimizin araya girip sevgiyle meseleye yaklaşması, aile bağlarının önemini ortaya koyar. Ayrıca Peygamber Efendimizin Ali Efendimiz'e olan muhabbeti ve şefkati, ümmete büyük bir örnektir. Ehli sünnet alimlerine göre, bu hadis, Ali Efendimizin faziletlerinden birini ortaya koyar. Peygamber Efendimizin ona verdiği Ebu Turab lakabı, hem bir sevgi ifadesi hem de Ali Efendimizin tevazu ve sadeliğini yansıtan bir hatıradır. Sahabe arasında lakaplarla anılmak bazen özel sevgiyi ve samimiyeti gösterirdi. Bu kıssa aynı zamanda aile ilişkilerinde merhametin ve hoşgörünün önemini hatırlatır. Her evde küçük kırgınlıklar olabilir, önemli olan bunları büyütmeden sevgiyle çözebilmektir. Peygamber Efendimizin örnek tutumu, bugün Müslüman aileler için de yol göstericidir. Bir beğeni, bir paylaşım, bir kişiye vesile olur belki. Bu çalışma özenle hazırlandı, takdir Allah'tandır. Bilmeden hata ettiysek, Rabbimizin affına sığınırız. En doğrusunu O bilir. Allah sizlerden razı olsun.